Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Akşamleyin yine sizlerin evlerine izin verdiğiniz ölçüde misafir olmaya devam ediyoruz. Bugün borsamızda güzel bir yükseliş vardı. Yükselişe baktığımızda 2527'yi taban yaptık, destek yaptık. Yukarıda 2553 ile zirveydi. 2547 zirveye yakın yerlerde kapattık. Evet, bugün bir direnci daha borsa kırdı. Bunu gene Borsa İstanbul'un teknik analizini yaparken göreceğiz. O düşeni kırdıktan sonra borsa güzel bir ralliye devam etti. Eğer yukarıdaki bir direnç daha var, onu kırarsak ki göstereceğim, borsada rallinin devamının gelmemesi için hiçbir sebep yok. Sosyal medyayı takip ettiğim zaman arkadaşlar, ki birçok arkadaş yeni abone oldu. Sosyal medya adresimi bilmiyor olabilirler. @finanssohbet diye geçiyor. Burada bazı sohbet odalarına katılıyorum. Burada katılmış olduğum sohbet odalarında alttaki gelen insanların, yani katılımcı olarak katılan insanların sorduğu sorularda genelde şu. Yani enflasyon, süper bono, süper tahvil veya borsada nasıl bizler de öğrenebiliriz, nasıl biz de trade edebiliriz? Şimdi bu tip soruları genelde ben şunu ifade etmek istiyorum. Sosyal medyada üstadlar var, kabul ediyorum. Hatta bazı üstadlar da birbirini sert eleştiriyor. İşte kimi short'u düşmüş, kimi long'daymış, bilmem neymiş falan, işte satmış, nakde geçmiş falan. Çok acımasız da eleştiriler var. Bence birbirini kırmaya, insanların birbirini üzmeye de değmez. Ancak bazı insanlar, yani o sosyal medyadaki sohbet odalarında gördüm, bir kurtarıcı aranıyor. İşte birisi gelsin enflasyonu düşürsün. Birisi olsun gelsin enflasyon. Arkadaşlar şimdi aslında kurtarıcıdan ziyade bizim bence sisteme ihtiyacımız var. Yani bir sistem olacak. Bu sistem içerisinde aslında her kimi getirirseniz getirin iş rayında yürümesi lazım. Borsa da aynen onun gibidir. Yani sizin kendinizin bir sistemi olması lazım. Yani Ahmet gelsin, Mehmet gelsin, Ayşe gelsin, Fatma gelsin, Fatma bizi kurtarsın, Ayşe kurtarsın değil. Yani bir sisteminiz olacak. O sistem içerisinde borsada hangi şart, hangi durum, hangi makroekonomik, hangi uluslararası gelişme olursa olsun siz o şartlardan para kazanmayı öğrenmeniz lazım. Bunun için de kabul ediyorum, borsa üstadlarının videolarını dinleyeceksiniz. Paylaşımlarını okuyacaksınız. Tecrübelerini örnek alacaksınız. Ancak borsa üstadları bulunmaz Hint kumaşları değildir arkadaşlar. Yani sizler gibi iki gözü var, iki kulağı var, iki eli var. Hiç kimse bu işi anasının karnında öğrenmedi. Hatalar da yapabilirler. Keza işte borsa rally başlamadan önce short pozisyonu açan üstadlar, işte long pozisyonda kalanlar, zararlar, karlar hiç önemli değil. Zarar da edilebilir, kar da edilebilir. Burada ne önemli olan? Burada çok tecrübeli olan bir insanın da hata yapabileceğini, çok takipçili bir insanın da yanlışları olabileceğini, burada benim de bazı hatalarım olabileceğini göz ardı etmemenizdir. Peki onun için biz ne yapmamız lazım? Evet, dediğim gibi Bazen kendimiz çaba göstermemiz lazım. Risk algımızı iyi oturtturmamız lazım. Risk algımızı oturtturduktan sonra teknik analizi bazı şeylerde bilmemiz gerekiyor. Peki bu Twitter odalarında diyorum ya, yani şahıslara çok fazla güvenmeyin. Dinleyin, öğrenin ama kendi sisteminizi geliştirin. Benim kendime göre bir sistemim var. Ancak bunu burada açıklarsam 80 bin kişiyiz. Sizlerin risk algısına uymayabilir. O yüzden 80 bin kişinin uygun olabileceği bir risk algı profilini burada anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir de temettü emekliliğine siz karşıydınız Selçuk Bey. Genelde bununla ilgili bana eleştiriler geliyor. Arkadaşlar temettü emekliliğine karşı değilim ben. Yani ben şunu dedim. Mesela Ereğli Demirçelik Mart ayında sizlere temettü ödediği zaman bir video çektim. Dedim ki arkadaşlar 36 lirada Ereğli Demirçelik'i temettü aldığınız zaman almayın. Bekleyin, sabırlı olun. Yani temettünüz cebinizde kalsın. Eğer faiz hassasiyetiniz yoksa faize yatırın. Veya faiz hassasiyetiniz varsa fona yatırın. Değerlendirin. Çünkü neden? Ortalamalardan çok uzaklaşmış. Ortalamalardan çok yükselmiş. Bir trend çiziyorsunuz. Ortalamaların %40, %50 üzerinde. Bu geri gelecek belli. Ben size Ereğli almayın, Vesbe almayın, Aksa almayın, Ford Oto almayın demiyorum ki. Alın ama zamanında alın. Şuna karşıyım ben. Yani sizin elinizde her gün işte 1000 lira para geçiyor, 1500 lira para geçiyor. Diyor ki her gün git günlük 1000 lira para geçiyorsa işte 3 tane Ford Oto al. Ya arkadaş Ford Oto'yu 350 lirada 330 lirada alana kadar 270 liraya geldi. 270 lirada al diyorum. Yani Ford Oto cebinde dursun, 270 lira olduğunda al. Yani en azından bir hisse alacaksak, Vesbe alacaksak, Ford Oto alacaksak, Tofaş Oto alacaksak bir grafiğini açacağız. Grafiğine bakacağız. Çok derin, çok yüksek teknik analizler bilmemize gerek yok. Bir trend çekersiniz. Bir ortalamaları, yani o 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük, 250 günlük bir ortalamaları koyarsınız. Ortalamalardan uzaklaşmış mı? Ortalamalara yakınlaşmış mı? Diyelim ki ya ben size şimdi 330 liradan Ford Oto hiçbir videosunu çekmemiştim ben size. Ama 270 lira olunca bunun videosunu çektim arkadaşlar. Buralar uygun yerler. Ford Oto buralardan alınabilir. 340 liralara kadar Ford Oto yükseldi. Şimdi ben buradan size satın demiyorum ki. Burada tut. Tekrar bir daha eğer şu an yine elinde 5 Ford Oto alacak param varsa aç bir grafiğe bak. Ortalamalara yaklaştığın zaman o süreç içerisinde değerlendir, git o zaman al. O zaman 5 Ford Oto alacağına 7 Ford Oto alabilirsin. Bunu diyorum ben temettü emekliliğine veya temettü gelirine karşı değilim. Keza Ereğli Demirçelik Mart ayında insanlar temettüyü aldılar 100 bin lira, 150 bin lira, hurra 36 liradan Mart ayında Ereğli Demirçelik aldılar. Ne oldu? Mayıs'ın sonunda 31 liralara kadar, 30 liralara kadar düştü. 36 liradan 30 liraya düşmesi 6 lira. Siz bu arada Mart, Nisan, Mayıs 3 ayda temettünüzü fonda veya faizde veya inandığınız şeyde değerlendirebilirdiniz. 3 ay. Ondan sonra 36 lirada almayıp 30 lirada alırdınız. Hem 6 lira kazanırdınız hem de vadeden kazanırdınız. Ben size asla almayın demiyorum ki veya satın da demiyorum. Alacağınız zaman en azından bir grafiğe bir bakın. Yani 3 lot da olsa 5 lot da olsa ben hiçbir fiyata bakmıyorum. Direkt 3-5 lot alıp. Borsa bu arkadaşlar, iniyor da çıkıyor da, emin olun borsa çıkarken de para kazanılıyor, inerken de para kazanılıyor. Ama bazı üstadlar sürekli boğa, bunu kabul ediyorum. Sürekli yükselecek, sürekli yükselecek, sürekli yükselecek. Hayır. Bazen sattığınız, shortladığınız zamanda da para kazanırsınız. Yani bu öyle atından deve değil, çok zor değil. Ortalamalara bakarsanız ortalamalardan %30, %40 çıktığı zaman oralarda kademeli olarak %15, %20 satış yaparsın. Ama sürekli temettü ve uzun vadeli yatırımcılar için bu satışı önermiyorum. En azından alacağınız zaman eğer ortalamalardan çok yükselmişse arkadaş diyelim ki Vesbe, Ereğli, Aksa başka bir şirket alacak. İskenderun Demirçelik alacaksınız. Ya arkadaş bakıyorsunuz İskenderun Demirçelik ortalamalardan %40 yükselmiş. Ereğli ortalamaya gelmiş. Ford Oto ortalamaya gelmiş. Vesbe ortalamalardan %40 yükselmiş. Arkadaş o zaman bir grafiğe bak. O zaman git ortalamaya yaklaşan Ford Oto'yu al veya şeyi al. Yani böyle hiçbir grafiğe bakmadan ben bodoslama alıyorum derken 2 lot alacağın yere 3 lot alırsın. O bir lotu azımsamayın. 10 yılda 4000 lot falan yapar yani. O alacağınız her bir lot. Yapacağınız sadece sizin 20 saniye vaktinizi alır. O yüzden arkadaşlar bazı şeyler yanlış anlaşılıyor. Bunları netleştirmek istedim. Şimdi arkadaşlar bir grafiklere bakalım. Grafiklerde Borsa İstanbul'da neredeyiz? Ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar burada zaten bir düşen grafiğimiz vardı. Şuralarda zaten düşeni kırdıktan sonra ben sizlere demiştim. Buradan böyle bir yükselişler olur. Geriye gelebilirler. Şu yukarıda 2497 var demiştim. 2497 ama kıracağımıza inanıyorum demiştim. 2533 var demiştim. Şurada yatay. Burada bir yatayda kaldıydık. Bugün 30 Mayıs. Şöyle de biraz daha zoomlayayım sizler için. Ve şurası güzel bir rally oldu. Gördüğünüz gibi. Şurada dün şurada bir yerde kapattık. Şöyle 31 Mayıs şurası. Şurası 30 Mayıs. İşte dediğim gibi burada bir direnç olmuştu. Ancak o direnci nereden almıştık? O direnci şuradan sizler için dün almıştık. Ancak bugün ne oldu 31 Mayıs? Bu direnci de kırdı. Bakın şurada açtı hemen borsa. Tak diye yukarıya attık. Yukarıya attık, yükseldik. Saat 11.15'e kadar tekrar geldik. Ancak şu aşağıda çizmiş olduğumuz yatay destek var ya arkadaşlar, 2533. Bakın şurayı biraz daha şöyle detaylı çizeyim. 2533'ü çok güzel bir destek yaptığını görüyoruz. Gördünüz mü? 2530 destek yapıyor, yükseliyor. Destek yapıyor buradan tekrar yükseliyor. Destek yapıyor, yükseliyor. Şimdi nerede, hangi bantta gidiyoruz? 2561 burada bir zirve olur kısa vade. Buralardan tekrar böyle bir satışlar gelebilir. Satışlar da o zaman nereye gelir? 2547'lere kadar. Şurası şöyle bir destek olabilir. 2548. 2561 zorlar. 2561 kırarsa 2561 şurada şöyle büyük zirve olacak 2561. Bu zirveyi kırdığımız anda arkadaşlar hedefimiz 2827 olacak. Ancak 2561'de borsanın biraz dinlenmesi veya kar satışı gelebilir ki ben sizlere şurada bile demiştim. Kar satışı olabilir. Buralara kadar gelebilir ki paniklemeyin. Ama yukarıya doğru gitti. Belki 2561'i zorlar. Buralarda bir satışlar falan gelebilir. Ancak eğer 2561'i geçerse 2827 hedef olacaktır. Değerli arkadaşlar, videomun başında dediğim gibi böyle bir kurtarıcı veya Telegram'larda bir şey arayana kadar, lider arayana kadar evet üstadları dinleyelim, tweetlerini okuyalım, bilgilerini öğrenelim, tecrübelerini paylaşalım, tecrübelerini takip edelim ama kendimize ait bir yöntemimiz olsun ve bu yöntemi kendimiz belirleyelim. Çünkü kendimizi kendimizden daha iyi hiç kimse tanıyamaz. Sürekli bir kurtarıcı aramak sosyal medyada yanlış olur. Çünkü niye? Üstadlar da, tecrübeli insanlar da bu piyasalarda hatalar yapabileceğini aklımızdan kesinlikle çıkarmayalım. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar olsun. İyi akşamlar.